Evet şu an evet gene El Primo ile güzel bir şaheser yarattık. Devam ediyoruz şu an. Buradan şöyle dolanırsak. Şu an hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün sizlerle beraber 3 tane farklı karakterle 2 tane aşamalı harita yapıyoruz ve bakalım en çok hasar veren karakter hangisi? Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? 3 tane farklı yakın dövüş karakteri seçiyoruz. En başta ben Edgar'la başlıyorum. Şimdi ne yapacağız? 2 el Edgar'la random 2 harita oynayacağız ve hasar sayılarını toplayacağız. Ondan sonra El Primo ile 2 el oynayacağız. Bundan sonra hasar sayılarını toplayacağız. Sonra Colt karakterimizle 2 el oynayacağız random harita. Bunların da hasar sayısını toplayacağız. Ondan sonra en çok hasar veren karakter hangisi olduğunu bulacağız. Siz de hangi karakter olduğunu düşünüyorsanız yorumlarda belirtin şu an. Hangisi daha fazla yakın karakter, hangisi yakın dövüşte harita hasar verme konusunda daha iyi diyoruz. Evet, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Evet arkadaşlar, şimdi düşmanın kasasını patlatmamız lazım ve direkt bam güm dalıyoruz. Şimdi buradan aldık mı? Bir kişi alamadık baya. Şu an baya. Evet şu an. Evet aldılar. Şu an fazla hasar vuramadık. Devam ediyoruz. Şu an asıl hedefimiz şu an kasa değil, asıl hedefimiz rakiplere karşı hasar vurmak. Asıl şu anki hedeflerimizden biri hasar vurmak. Asıl hedefimiz de hasar vurmak. Şu an buradan şu an baya şu an asıl hedefimiz dediğimiz gibi rakibimize hasar vurmak. Asıl şu an odaklandığımız nokta o. Evet. 3 kişi buradalar. Ve haritalar direkt dolmuş durumda. Evet, şansımıza baya rakipler de göz açtırmıyor ve şu an rakiplere görebilsek zaten ulaşacağız da. Asıl hedefimiz hasar vurmak rakiplere. Baya etrafımızı kuşattılar bu arada ve asıl hedefimiz dediğimiz gibi rakipleri biz bellemeyiz asla ama asıl hedefimiz hasar vurmak ve maç bitti. Kaç hasar vurduk? 17.885 hasar. İlk haritamızın ilk random haritamızın ilk elinde 18.000 vurduk. İkinci haritamızın random haritamızın ikinci oyununa geliyoruz şu an. Savaş topu geldi. Gene Edgar karakterimizi seçiyoruz ve Edgar'ın son Haritasının Edgar'ın son oyunu yani söyleyelim. Önceki el çok çabuk bitti ve bayağı az hasar vurduk. Umarım bu elde hasar sayımızı toparlayıp Edgar karakterimizi biraz ortaya çıkarabiliriz. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Evet. Evet, şu an vurduk. Evet, şu an devam ediyoruz. Şu an buradan gelirsem. Evet, şu an araya aldılar gene beni. Araya aldılar beni. Hiçbir problem yok şu an. Devam ediyoruz şu an. Şu an burada bir tane rakip var ve onu almakta. Evet, onu da aldık. Asıl hedefimiz dediğimiz gibi oyunu bitirmekten çok hasar vurmayı hedefliyoruz şu an. Evet, şu an şuradan geçip buraya atarsam asıl hedefimiz dediğim gibi hasar vurmak. Ve biz de bayağı elimizden geldiğince hasar vurmaya devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz şu an. Asıl hedefimiz dediğimiz gibi şuradan alabilirsem. Şu an bayağı vurdular bana. Evet, ilk golümüz de geldi. Dediğimiz gibi asıl hedefimiz kaleye topu atmak değil. Şu anki asıl hedefimiz hasar vurmak. Asıl önceliğimiz ve asıl... Evet, oyun bitti. Bakalım bu elde tam tamına 30.742 hasar vurmuşuz. Yani toplamda yukarıda yazan hasar vurmuşuz. Siz gördünüz yukarıda hasar. Gümüş 1 olduk. Çok iyi. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar hadi bize güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver. Sana güç şeyi verdi. Bir şey olmaz. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi bu elde şimdi Edgar'ın sonucunu gördük. Edgar'ın vurduğu hasarı gördük. Şimdi yeni gelen ödül avı çok iyi. Katlamalı. Şimdi bu elde arkadaşlar Edgar'ı oynadık, tamam mı? Colt karakterimizi oynuyoruz. Bu elde Colt karakteriyle 2 adet random harita oynuyoruz ve hasar sayılarını toplayacağız. Edgar'ınkini aldık. Sıradaki karakterimiz Colt. Ondan sonra da El Primo ile bitiriyoruz. Siz hangi karakterleri seçiyorsanız bize belirtirseniz, hani mesela yorumlarda bana belirtirseniz hani bu karakterle oyna, şu karakterle oyna gibisinden, ben de o karakterle böyle bir challenge daha yapabilirim arkadaşlar. Devam ediyoruz şu an. Colt karakterimizde bu sefer hasar sayılarına bakacağız. Evet, şu an buradan dönebilirsem.
Düşman random, şu an düşman etrafa bombayı salıyor. Evet. Asıl hedefimiz dediğimiz gibi biz de düşmanların hasar vurmak. Düşmanlara asıl hedefimiz de düşmanlara hasar vurmak. O yüzden düşmanları görmemiz gerekiyor ki hasar vurabilelim. Asıl amaç ve asıl hedef şu an hasar vurmak. Hayır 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 hayır, hayır şu an. Evet, şansa rakiplerden bomba yediğimizden dolayı devam ediyoruz. Rakip karakter full bizim bölgeye doğru bomba attığından dolayı maç bitti şansa. Ve çok az hasar vurduk. 8172 Colt karakterle uzaktan. Şimdi yakın mesafeden olsa, yani biz uzaktan vuruyoruz. Onların yakın mesafe olduğundan dolayı biraz zorluyor Colt karakter. Sıkıntı yok. Umarım bu el Colt karakterle güzel bir sonuç elde edip hasar sayısını yükselteceğiz. Moral bozmak yok, motivasyon bozmak yok. Dediğimiz gibi arkadaşlar, biz eğlenmek için buradayız. Siz de eğlenmek için buradasınız. O yüzden kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi Colt karakterle ikinci eli oynuyoruz. Colt karakterin de son eli. Bakalım, umarım bu elde güzelce sonuçlar, hasarlar elde edip güzel hasarlar elde edebiliriz. Buradan şu an şöyle. Evet. Rakiplerin yakın dövüş. Zaten direkt turu kaybettik. Bu elde çok çabuk bitebilir el. Şimdi bu elde evet arkadaşlar, son tur. Devam ediyoruz. Fazla hasar vuramadık Colt karakterimizde. Çünkü rakiplerin yakın dövüş hasar şeyi var. Bizim de uzaktan var. O yüzden rakiplere karşı hani yakın, onların yakın dövüşü olduğundan dolayı 6480 Colt karakterimizle bayağı az hasar vurduk arkadaşlar. Yukarıda çıkan hasar sayısını belirttik ve son el olarak Şimdiki ve asıl güzel karakterimiz olan El Primo, yakın dövüş karakteri olan El Primo'yu alıyoruz. Son karakterimizi de aldık. El Primo'yu aldık. El Primo da yakın dövüşte bayağı iyi. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. İki elde random harita olarak El Primo'dan oynuyoruz. Bakalım en çok hasarı kim verecek? Siz videoyu durdurup yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizce en çok hasarı kim vermiştir arkadaşlar? Evet, şu an buradan devam ediyoruz. Yakın dövüş, evet, asıl hedefimiz dediğim gibi. Evet, canımız bayağı azdı. Ortaya direkt, evet, canımız bayağı azdı. Ortaya direkt atladık, hiçbir şey olmaz. Devam ediyoruz. Şu an arada iki kişi var. Evet, iki kişi de aldık. İki kişi aldık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İyi hasar vurduk. Çok güzel hasar vurduk. El Primo karakteriyle hasar vurduk. Yakın dövüşte iyi El Primo. El Primo karakteri gene kendimizi ortaya attık. Evet, alırız. Seni de alırız, alırız. Alamadık be. Canı çok azdı. Canı çok fazlasıyla azdı. Sağ tarafa da gizlendiğini gördük ve şuradan alabilecek miyiz? Aldık. Şimdi devam ediyoruz. Evet, şu an şuradan direkt alırız, alırız. 20 can ve 20 canı kalmıştı be. Bizim de canımız bayağı azdı. Onların da canı bayağı azdı. Evet, şu an burada da direkt ortaya dalıp El Primo'yla güç gösterisi yaptık. Devam ediyoruz şu an. Evet, şu an evet, gene El Primo'yla güzel bir şaheser yarattık. Devam ediyoruz şu an. Buradan şöyle dolanırsak şu an şuradan da evet, bu eli aldık. Ve tam tamına 43.547 ilk elin hasar sayısı. 43.547 çok iyi. İkinci eli oynuyoruz şu an El Primo. Ve bölümün son eli. Bakalım El Primo karakteri bu elde çılgınlığını nasıl gösterecek? Dediğim gibi biz iki tane yakın dövüş, bir tane uzak dövüş oyuncusu az önce seçtik. Colt karakteri o kadar güzel bir şaheser yaratamadı. Edgar gene iyiydi ama El Primo karakteri gene hepsinin üstüne geçtiği gibi duruyor. Bu elde sonuçları ortaya çıkacak. Dediğim gibi asıl hedefimiz kaleye topu atmak değil. Asıl hedefimiz insanlara hasar vurmak. Şu an en büyük hedeflerimizden biri insanlara hasar vurmak arkadaşlar. Asıl hedeflediğimiz noktada insanlara hasar vurmamız. Şu an buradan ilerliyorum.
Evet, şu an buradan vurduk. Devam ediyoruz. Şu an şuradan şu an topu bayağı sürükledi buradaki ama evet, şu an şuradan ilerlersek onlar 3 kişi orada oldu. Evet, bayağı vurdu, bayağı vurdu. Bayağı canı üçledik. Evet, canı bayağı üçlediklerinden dolayı şey oldu. Bir gol geldi. Bayağı ben şuradan şöyle köşeden kalırsam. Evet. Top kaleye girmedi. Top kalenin ucunda kaldı bu arada. Ben şu an şuradan geçersem. Şu an bayağı buradan aldım. Alırım, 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 alırım. Alırım. Can bayağı az. Benim de canım bayağı az. Onların da canı bayağı az. Şanssızlık bugün peşimizi bırakmıyor. Devam ediyoruz. Şu an burada bir karakterimiz daha var. Şu an burada şöyle bir şey yapacağız. Şu an buradan alabilirsem tamam, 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 topu aldık. Evet, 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 ilerliyoruz şu an. Bayağı şu an rakibin eline topu verdim. Cristiano Ronaldo gibi hem de. Evet. Bayağı hasar da vurdum. Bakalım. Evet, topu sürüklüyorlar. Rakip takım da bu şu an burada. Evet, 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 evet. Şu an şurada rakip takım da şu an burada. Biz de şu an buradayız. Evet. Evet arkadaşlar. Bu elin de sonuna geldik ve bu elde de bayağı 24.476. Bayağı iyi. Şimdi karşıda tüm sonuçları görüyorsunuz. Tabii ki El Primo karakteri gene zirveye geçerek bu challenge'ın da birincisi oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda bir sonraki challenge'ımızda hangi karakterleri kullanmamız gerektiğini yazabilirsiniz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.